Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft oynayacağım. Bu değil, bu değil. Bir dakika. Tamam arkadaşlar. Şimdi hayatta kalma şeye geldim. Sunucuma. Heh. Başladı. Şimdi bu benim biraz çok kötü oldu ya. Ne biraz, hatta çok kötü oldu. Bu ne? Gözler toprak odun. İnek var. Mö, mö der bu. Ha bak dedi bile. Süt istiyorum. Süt ver. Dur ben alacağım. Bunun şey yapacağı yok. Bir dakika durun. Heh, tamam. Burada lav var. La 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 lava. Aa, ölüyorum. La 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 lava. Ç ç ç chicken. Steve lav sever. Bu arada bu beş dakikalık olacak. İzlemiyorsunuz. Niye? İzleyin. Ben belki şey yapacağım. Belki benim hayallerim var. Hmm. Da zorunda değilsiniz. Ama ben niye çıkamıyorum buradan? Hı. Ya da altı dakika olsun hadi. Selamünaleyküm. Öldü. Gece oluyor. Ezberlemişim oyunu ya. Öyle çok Minecraft oynayan biri değilim ben. Ama seviyorum da. Son zamanlar oynuyorum. Bilgisayardan, telefondan. Tabletim yok. Tabletim yok. Ne yapıyorum? Ne oluyor lan? Minecraft horror ses. Sizde büyük ihtimal gelmiyor ama.
Dur şöyle yapacağım. Yoksa kafam karışıyor benim. Korkmaktan değil bu arada. Zaten korkmuyorum. Yok Herobrine gelecekmiş. Yok bizi hackleyecekmiş. Aynen. Lan. Ya Allah beni kahretmesin. Buraya ha. Ben burada niye doğuyorum? Zaten burada doğmam lazım. Uf, telefon çok şey ya. Böyle kaygan. Tık tık diyor. Lava chicken yiyeceğiz. Yemiyorum çünkü. Hello. Kadıköy boğası. Kapattım. Madene çıkacağım. Da burada maden yok ya. Nasıl şey yapacağım ki arkadaş? Dur. Yok mu hiç demir memir? Bu var bir tek. Bu ne? Cıt. Cırt. Bak şöyle en altlara girirsen şey olur. Bu taktik. Kazıyorum. Siz de biliyorsunuz. Ya robot gibi konuşuyorum. Hadi be. Hadi. Aha kömür. Bak taktik işe yaradı da. Lan kaç tane? Lan yuh. Bu ne? Bitti herhalde. Bit artık. Lan bu ne, bitmiyor. Ana. Ha bitti. Şükür bit. Heh, bitmiş. yirmi iki tane. Yuh. Kalacağım biraz daha, belki çıkabilir güzel. Bak güzel çıktı burada. Buraları beğenmeye başladım. Ama buradan demir çıkmayacak diye hissediyorum.
Neyse kazalım. Lan. Taklaya geldim. E ben nasıl çıkacağım? Ha, buldum. Lan çıksana mal. Pardon. Hadi be, ağaç oldum. Aa, ölüyorum. Oh. Ha, bu ne ya? Oyun sinir ediyor. Oh. Gitti sonunda ya. Tam buradan kazacağım o zaman. Buradan da gelebilir yüksek. O yüzden şöyle. Neyse arkadaşlar, kapatıyorum. Bugünlük bu kadar. Bay bay.